Günaydın. Bugün sabah buzdolabının derinliklerinde bulduğum simsiyah olmuş muzlarla pancake yapacağız. Muzları soyuyorum. Bakalım durumları ne? Evet, siyahlar ama şey değiller, yenmeyecek gibi acılaşmamışlar. Hemen bunu da soyalım. Muzlarımızı ezelim. Şimdi 2 tane yumurta kırıyorum. Çok ilginç, bu pancake muzlu yumurta gibi olmuyor. Pancake gibi oluyor tadı. Hemen işte malzemelerimiz bu. Ama ben içine birazcık da vanilya esansı koyuyorum. Çok güzel oluyor. İçine tarçın da koyabilirsiniz. İstediğiniz, sevdiğiniz aromadan ekleyebilirsiniz. Çok büyük topakları blenderdan geçiriyorum. İşte pancake hamurumuz hazır. Evet, şöyle çok azıcık zeytinyağı koydum. Şöyle tavaya yayıyorum. Ve pancake hamurumuzdan. Bu çok kabaran bir pancake değil. Daha yassı bir pancake. Evet. Bir elde kamerayla zor çevirdim.
Pancakelerimiz hazır. Gluten alerjisi olanlar için de süper bir tarif olduğunu düşünüyorum. Afiyet olsun.